Tırnağım battı.
Baksana şurada.
Hangi aptal İsmet poşete tekme atıyor?
Hadi ben sana poşete tekme atıyorum ya sen.
Tırnağım acıyor.
Aynı poşete niye tekme atmaya çalışırız? <laughs> Ayağım acıyor.
Tırnağım acıyor.
Biri bana açıklayabilir mi ne oldu?
Havaya poşete attım, ben tekme atacaktım. Bu da attı, ikimiz de ayakları vurduk birbirimize. <laughs>
Allah,
Baş parmağım acıyor.
Allah size akıl fikir versin.
İki salak var ya. Hani vallahi iki salak birbirini buldu ya.
Ay, genetik aktarımı işte.
Vallahi ben öyle bir genetik aktarmadım size. Ben orasını bilmem.
Aa, neyse olur olur ölmeyin.
Sen şu göbeğini ört.
Ben de
Sen pantolon giymişsin, hayırdır?
Örtülmüyor ki.
e, gidiyorum.
Ne?
Gidiyorum.
Nereye?
Dışarı çıkıyorum ben.
Hmm, gidersin.
Nasıl gidersin?
Gidersin. Anahtarını bulursan gidersin. Ben gidiyorum.
Oraya koymuyor mu normalde?
İkisi de yok.
Yani.
Yedek anahtarım da yok.
Ana, anahtarı bulursan der.
Aa! Anahtarı nerede? Cebinde unutmuş olabilir. Arabada falan mı?
Benim, hadi birini unuttum anne. İkincisi nerede? Yedek anahtarı benim arabam nerede? Burada.
Diyor ki işte anahtarı bulursan gidersin. Bir saniye, bir, bir saniye, bir saniye. Bir...
Ekler ver.
Sen nereye gidiyorsun?
İşim var.
Ben işte bu yüzden gidemeyecek.
İyi de kızım sana ne abi?
Bak şeye razıyım.
Bağırma.
Arabayı süreceksen razıyım. Yoksa arabamı ver.
Tamam bir ara sürerim o zaman, gidebilirsin otobüsle. Kartım yok ama haberin olsun. Kaybettim.
Arabayı ver.
Hayır.
Bir saniye, bir saniye durun bir anlayayım olayı.
Ya dışarı çıkacağım tutmuş. Bir haftadır evdeyim.
Ben mi dedim bir haftadır evde yat diye?
Enektarımı ver.
Hayır.
Tamam da sen niye bunun anahtarını aldın ki durup dururken?
Bakkala götürmedi.
Anne götürmek zorunda mıyım?
Evet.
Allah'ını seversen bu, bu evde neden ben bunu götürmek zorundayım?
<laughs> Evet dedim. Elini.
Ömür boyu araba sürsün diye ehliyet aldık buna.
Hayır.
Arabaya sürmüyor ki abi götür abi getir. Niye?
Bu evde daha deneyimli bir şoför varken neden ben kullanayım?
Deneyimlen diye salak.
Hayır. Sen dene sen gidene kadar deneyimlenmeme gerek yok. Sen taşındıktan sonra hallederim.
Oğlum bak.
Abin o konuda haklı.
Hayır.
Deneyim kazanman gerekiyor sürebilmen için.
Bakkala gidelim dedim. İşi gücü yok, telefonla oynuyor. Ş- aha şurada yatıyor.
Evet.
Sonrasında yarım saat geçti. Beni götürmedi. Ben dışarı çıkacağım deyip giyinip aşağı indi. İzin verir miyim? Hayır.
Ama anne bak o gün ayağımı biliyorsun ben bir kaza geçirdim. altı ay önce bugün. altı ay önce bugün oluyor doğru.
Ee, oğlum ben dün ne yediğimi hatırlamazken altı ay önce bugünü nereden hatırlayayım?
Sen neden altı ay önce bugünü ne yani derdine ne? Tarih mi tutuyor?
Bugün ya da dün olması lazım.
Tarih tutuyor. Sorun.
Saçmalamayı kes Nuri.
Şaka yapmıyorum, istiyorsan bakabilirsin.
Neye bakabilirim?
Telefonda büyük ihtimal fotoğraf var, onun tarihinden bulmuştur.
Ha.
Neyse. Yok oradan değil, arkadaş askere gitti de altı ay bitti geldi.
Ne alaka yani?
<laughs>
Arkadaşım ne alaka?
<laughs> Oradan biliyorum. Oo.
Manyak ya. Bak iyi.
Neyse.
Ee?
O gün bunun gene ehliyeti vardı ve beni kuzenim sağ olsun, o insancağız sağ olsun hastaneye götürdü, bu götürmedi.
Abin haklı.
Birimiz yerine dördümüz mü ölseydik ben götürürken?
Söyle da haklı.
Ve belki de geç kaldığım için ayağım hala acıyor.
Ya anlatma ya.
Bak şurada şişliyor.
Tenuri he he. O senin tembelliğinden olmasın.
Neyse tamam, tembelim benbelim de şu anahtarı ver de gidelim.
Hayır. Bulursan gidersin.
Kızım versene çocuğun anahtarını.
Hayır ya, bana ne?
Nasıl bana ne ya? Oğlum sen niye bunu bak?
Bakkala götüreceğim mi?
Hı.
Götürmüyor.
O zaman anahtarını vermem.
Benim arkadaşlarım beni gelir alır.
Tamam ara da gelip alsınlar o zaman.
Tamam Nuri'ciğim, arkadaşlarına gidebilirsin.
Kaç gün anahtarsız kalacağım?
Ant arkadaşlarına gidebilirsin.
A, kaç gün ek kaç gün ekmeksiz kalacağınız?
A yüz bire yürüyerek gidilebiliyor. Şuradan şuraya beş dakika.
Git gel ondan sonra abi köpekte korktum düştüm kaldırımda bacağım var abi. He.
O köpekten korkma değil, takılıp düşmüş.
Tamam daha salaksın.
Hayır. Kabul etmiyorum.
Kızım ver şunun anahtarını.
Hayır.
Bu evde çifte standarta gerek yok. Benim anahtarımı verin arkadaş. Anahtar lazım.
Geliyor sana anahtar şimdi.
Enektar lazım, <laughs> enektar.
Hayır.
Enektarlar lazım bana.
Hayır.
Hayır birini aldı, ikinciyi niye alıyor?
Şey, sen diğerini bulursun da onu şey yapamazsın diye.
Hani seni arkadaşların gelir alırdı?
Acil gitmem gereken bir konu var da.
Ne konusu?
<laughs>
Sana ne?
Kimin yanına gidiyor?
Sana ne?
Kime niye gidiyorsun?
Sana ne?
Vermiyor.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Vermiyor.
E, hesap mı vermem lazım bir de?
Oğlum bak anla.
E, evin büyük abisi benim ya, bunun abisi.
Evet. Umurumda değil.
Kalk ara bul bence.
Lan nereden buluyorum? Almış almış.
Tamam işte kalk ara bul, bir yere sokmuştur sonuçta. Ne bileyim ben nereye koydun kızım?
Camdan attım.
Tüh bulamadım. Anne bu şeytanın atmaca. Ben bunu nerede sakladım, nereden buluyorum?
Nereden de biliyor?
Allah ara bul diyor bir de, Allah Allah.
O zaman kardeşini.
Dur beş dakikada almayacak. Şuradaki bakkala gitmek benimle ya.
Doğru doğru. O yüzden gidebilirsin.
Kardeşini ikna et.
Arabanın anahtarını git al git gel.
Kartım çalışmıyor.
Elek...
Oğlum sanki onun şey kızım onun derdi beş dakika değil de sanki harcanacak şey mevzusu.
Hayır mevzu ne biliyor musun? Bir de kartım çalışmıyor diyor. Kartında da para var.
Kullanamıyorum.
Oğlum gidip düzelttirin o zaman.
Anne a- Ana ayaklarına ne oldu?
Gitmiyor. Çarparım ha.
Ben de zamanında kendi kartımı kendim hallettim de çünkü.
Tamam
Ha benim kimse
Hiç
götür bank.
halledemez.
kimse gelip yanıma oğlum hadi kartını halledelim demedi.
Senin abin var mı?
Şifresini hallettim.
Yok. Benim var. O yüzden bir şey yapamam.
Oğlum benim de anam var. Niye gelmeyip yardım etmedi?
Ana demedim. Abi dedim. Senin abin var mı?
Hayır.
Yok. Benim var mı? Evet. Hadi bakalım bakayım.
Oğlum ben anamın karnında mı öğrendim bunları? Ben de öğrendim.
Bana ne? Bana ne?
Gittim dedim ki bu ne? Bak.
Abartıyor.
Çağlar boyu keşfedildi her şey.
Abart.
Ateşi tekrar keşfetmiyor.
Abartıyor.
Şu çocuğun anahtarını ver.
Hayır ya. Dur bakkala gidelim. Ondan sonra vereceğim.
Anne anahtar versin söyle ya.
Oğlum.
Akşama ekmek biter. Oğlum süt, oğlum yoğurt dersin. Bak bu almaz, ben alırım.
Nuri, ekmek var dolapta dipfrizde.
Ne?
iki üç günlük ekmek var.
Anne sonra?
Sen anahtarsız yapamazsın.
Bak.
Hazırlanmışsın. Bir planın var.
So kredi çeker, kredi çeker elli bin liraya scooter alırım.
En iyisi kardeşini ikna et.
Öderim.
elli ile giden. Ha, buradan şeye Sincan'a artık iki saatte gider.
Evet scooter. Her şekilde işimi görür.
Kızım abin hayatta binemez.
Enektarım versin.
Köpek korkusu yüzünden şuradan şuraya gidemez.
Ne?
Ne?
Evet.
Ne ne?
Ne?
Köpek var sitede. Sitenin dışında sürü
Olabilir.
Ve
halinde.
Olabilir.
hiçbiri yani motorlu insanları sevmiyor. Nedenini bilmiyorum ama.
Olabilir. Olabilir.
Dur bakkala gidelim.
Hayır, anektarımı ver.
Ondan sonra. Hayır o zaman. <laughs> Anahtarını o zaman.
Ay bayılacağım şuraya.
<laughs>
Vallahi sizin bu durumlarınız da beni bayıyor artık. Nereye soktun anahtarı?
Attım camdan.
Ha ha ha. Ha, şey yiyeceksin şapka anektar anektarı.
Çekmecelere neyim baksam.
Şimdi aşağı.
Anne diyorum ki şeytanı ne yapacak şey.
Çekmecelerde de insan kendini kaybetse bulamaz.
Ben karıştırdım oraları.
Tamam bırak bırak. Anam çekmecelerde onu üç yıl arar. Ya diyorum ki şeytanla yaşıyorsun. Şeytanla.
Ah, oh. Ya, bakkala gidelim.
Nuri er ya da geç o kazanacak, biliyorsun değil mi?
Nuri bakkala gidelim.
Anne bu evin fukarası ben miyim? Niye her şey benden çıkıyor?
Ne olabilir? Abartma istersen. Haydi bir de Ferah.
Enektarı ver. Enektarımı ver.
Hayır.
Tamam. Şimdi oturdum. Sabaha kadar sizi bekleyeceğim. Kim kimi ikna edecek bakalım. Hadi.
Ha ben ikna olmasam da sıkıntı yok. Ben zaten evdeyim. Benim planım yok. Onun planı var.
Nuri'cim, yavrucuğum, çocuğum,
<laughs> Ağlayacağım.
İptal ederim.
Evet.
Yarın der
oğluşum.
Sen yarın da et iptal.
ki ya bak yarın gelir bu konular benim önüme, tamam mı? Denir ki Nuri işte şöyle hasta nefes alamıyor, bir doktora gidelim. Gidersin. Git git yürüyerek git. Otobüsle git.
Yok o gün geldiğinde sanki götürmeyecek.
Kartım yok. Götürmeyeceğim.
Ya.
Kıyamaz.
Herkes bana kıyar, ben kıyamam.
<laughs> Oğlum.
Vay yavrum vay.
Nuri sen iyi misin? Kıyma bir mevzusu değil. Şurada beş dakika bile değil. Bunu büfeye götüreceksin.
Hani bakkala gidelim ya.
Bir iki abur cubur alıp geri getireceksin. Happy topu.
Niye?
Ondan sonra istediğin yere gidebilirsin.
Evet. Arabanı da al alıyorsun yani.
Teknolojinin geliştiğini size kimse söylemedi mi?
Ne?
İnternette söylesin.
O da senin kartına geliyor ama sana geliyor.
Lan oğlum onu bir şekilde göz ardı ediyorum. Ve...
Oğlum sen manyak mısın çocuğum? En azından sen kontrollü alıyorsun. Buna internet şeyi mi veriyorsun?
Anne ben mi kontrollü arıyorum? Bakkalın önünde bekliyorum, bu alıp çıkıyor.
Ama işte o an ben sana göre düşün. Ama internet onu düşünür müyüm bilmiyorum. Nerede bakkala gidelim.
Enektarımı ver. Gitmem lazım. Enektar. Alo.
Hayır. Nuri'nin ensesi kıpkırmızı oldu.
<laughs> Biraz sonra başından ateş çıkacak. <laughs>
Stresten geberdi şu an.
Vermiyor anahtarımı.
Nasıl birisi arabasına bu kadar bağımlı olabilir? Bayılacak biraz sonra anahtarını vermiyorum diye ya.
Kızım ne yapsın çocuk? Araba olmadan buradan bir yere gidemez ki.
İşim var, işim. Anahtar lazım.
Nuri ego kartını vereyim mi?
Olur.
Söyle ego kartımı ver, abine vereceğim.
Süreceğiniz. Be.
Onun ego kartı da bende.
Anne vallahi bak. Bana arabanın anahtarını ver.
Arabanı?
Oğlum ben biliyor muyum?
Ondan sonra sus.
Ben sizin birbirinizi tepiklediğinizi duyup da geldim bu mevzuyu.
İki gün sonra dersin ki bayram geldi, seyran geldi, kardeşlerime gidelim, e, anneme gidelim. Gidersiniz. Bu götürür.
Manyak, benimle ne ilgisi var?
Versin anahtarımı.
Benlik benlik bir...
Anası değil misin?
<laughs> Senin değil mi anan?
Tamam, ben istiyorum, ondan istiyorum, o da senden istiyor.
Of!
Versin.
Abinin anahtarını ver söyle.
Ay.
Burada her şey bakın arkadaşlar, çok büyük kozlarım var elimde.
Ne gibi?
Sürünmeyin. Bana eziyet etmeyin, eziyet ederim. Enektarımı ver.
Ay.
Söyle ver anahtarı.
Bakkala gideceğiz mi?
Hayır.
Vermiyorum.
Benimki de inat.
Ya bakkala gidelim Nuri.
Vermez. Vermezsen vermez. Vermezsen vermez. İstediğini yap.
Oğlum iki dakika götür şunu yavrum.
Oha!
Götürmem. Kilo alıyor.
Sen de alıyorsun.
Ben yemeği bıraktım çünkü.
<laughs> Alıyorsun lan yemeği bırakmak nasıl bir şey?
Evet ben bıraktım yemeği.
Oha ya, öküz ittiremiyorum.
Sadece birazcık kafam, kafam büyüdü biraz.
Ne?
Saçmalama ya.
Ne?
Vallahi kafam büyüdü.
Nasıl kafana kilo
Ne? Ay konu o değil, anahtarımı ver.
Hayır.
Benim kilom beni alakadar eder.
Bizim evde kilo almayan kim var acaba merak ediyorum.
Kedine o da aldı.
Kedi, kuş, Süheyla. Beni katmayın, ben dahil değilim.
Konu bu değil, enektar.
Anne Nur'un anahtarını bulursun.
Ver şu anahtarı artık, başım ağrı çıktı.
Hayır ya. Öp. Rahat bırakın beni. Vermiyorum.
Kızım manyak mısın?
Bu evde hiyerarşiyle yönetilmiyor madem. Şöyle göbeğimi de kapatayım ayıp olmasın. Konuşuruz.
Nur biraz anahtarları pişmiş.
Nuri araba sesi. Şey anahtar sesi Nuri. Nasıl pişmiş ya?
Fırın sıcak değil sanmıştım ben.
Ya pili mili patlasa ne olacak? Manyak mısın kızım sen? Bu kız bir, bir gün var ya bizi havaya uçuracak. Ee?
Anne.
Ne?
Buradaki anahtarcılar o anahtarları basmıyor.
Yani?
Oh.
Arabayı çalıştıramazsın bir daha diyor.
Açamazsın.
Hiçbir şey yapamazsın diyor.
Onu sen düşünsene, fırına anahtar konur mu?
Ben mi dedim fırını çalıştır diye, hiçbir zaman kullanmazsın. Şimdi mi kullanacağım tuttu?
La şeytan.
Suçlu ben.
Aa!
La şeytanın bacağı. Gel buraya.
Allah'ım başım.
Vallahi mikrodalgaya atarım ha.
Enektar. İşin gücün ne de anahtarı fırına atıyor.
Mikrodalgaya mı atarsın? At da evi, ev uçsun havaya kızım.
Bulamazsın diye düşünmüştüm. Aa!
Görüyorsun, duydun mu? Bulamazsın, fırının içine anahtar saklamış. Bu şey gibi düşün anne, hani tavukların içine sansar salmak gibi bir şey.
Atmayalım.
Tamam şunu götür iki dakika, haydi haydi.
Götür. Ver lan anahtarımı. Al.
Oğlum iki dakika bak, inatlaşma.
Hadi ben gidelim.
Onunla baş edemezsin.
Hayır yap.
Gelince de tribini çekersin. Al götür şunu, kurtar beni yavrum.
Aç, olur olur.
Hadi çocuğum lütfen.
Tribi halle, tribi hallederiz. Enektarı ver.
Oğlum sen dayanamazsın.
Veriyor mu alayım mı?
Kapıya gece anahtar koyarım.
Koy. Anahtarı ver.
Sokakta kalır.
Sokakta yatarız.
Anamı uyandırırım.
Hayır, açtırmam kapıyı.
Oğlum.
Annemi de burnundan getiririm, açtırmam o kapıyı.
Aç, açma.
Çocuğumu sokakta bırakamam söyle.
Hayır.
Gayet de bırakırım, umurumda da olmaz.
Tamam.
Arabasını da uyusun, arabasını koltuğuna sarılsın.
Tamam. Seni hiç uğraştırmam. Değnekle camını taşlarım. Camına vururum.
Söyle ver şu anahtarı. Cidden başım ağrıdı sizin aranızda kalmaktan, yeter be.
Öbürünü.
Hayır.
Bunun pili az, öbürü.
Hayır.
Çalıştırmıyor ver.
Bana ne? Onunla idare edersin. Bakkala gideceğiz mi?
Alayım mı? Kendi kaşınıyor. Versin mi?
Ver şunu.
Hadi git. Yallah.
Ay. Yeter ya, vallahi yeter.
Şeyden de alayım da. Akşam gel.
Aa!
Bugün de yemeği ver. Kilo verirsin. Hem diyorsun ki kilo alıyorum. Hem de durmadan abur cubur yiyorsun.
Sevmiyorum sizi ben. Ben gidiyorum.
Ha.
Konuşma benimle.
Olur.
Hain kadın.